Arkadaşlar merhabalar. Ben Emrah Üresin. Türk İşaret Dili eğiticisi ve tercümanıyım. Bu kanalı açmamdaki e, amaç Türk işaret dilini e, yaygınlaştırmak, herkesin öğrenmesini sağlamak ve kolay ulaşılabilirlik derslere. E, çünkü bazı arkadaşlar malum üniversiteye gidenler var, okula gidenler var, e, işinden dolayı kursa gidemeyenler var. Yani vakitsizlikten e, kurslara gidip bunu öğrenemeyen arkadaşlar var. Ya da zamanında kursa gitmiş ancak unutmuş ya da kursu yarım bırakmış arkadaşlarım için Türk İşaret Dili e, sözlüğündeki hemen hemen bütün konulara değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani örnek olarak verirsek fiiller, işte zıt kavramlar, temel kavramlar, e, hukuki terimler, sağlık terimleri, bunların hepsinin videolarını kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. E, sol alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.